Usta Tarifler kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir video çekeceğiz. Çok güzel bir yemek tarifi vereceğiz. Bugünkü yemeğimizin tarifinin adı beşamel soslu sebzeli, sebzeli tavuk nasıl yapılır? Bunu hep beraber pişireceğiz ve misafirlerimize ikram ederken çok beğeneceksiniz. Buyurun pişirme esnasına. Arkadaşlar şu anda beşamel soslu sebzeli tavuğun e, yapmak için ne malzeme kullanacağız? E, şöyle tavuk göğsü, e, patlıcan, havuç, patates, e, şöyle charleston biber, e, kaşar, un, baharat ve de e, süt kullanacağız. E, yani evlerimizde hangi malzemeler varsa bunlar kabak olur, e, başka sebzeler olur. Bu sebzelerin hepsini E, oluyor yani. Bunların doğrama şekli şu şekilde, jülyen şekilde. Neden bu jülyen şekilde doğradık? Çünkü daha önce de e, yapmış olduğumuz tavukları e, bu şekilde haşladık ve tiftikledik. Bakın sizler de zaman kaybı olmasın diye bu şekilde yaptık. Tabi bu haşladığımız suyu atmıyoruz. Bununla ne yapacağız? Beşamel sos yapacağız. Bunları hepsini harmanlayacağız ve karıştıracağız. Aşama aşama sizlerle beraber yapacağız. Şimdi ne yapacağız? Bu elimizde olan bütün malzemeleri ne yapacağız? Hepsini yağda kızartacağız. Buyurun yağda kızartma işlemine başlamaya. Evet arkadaşlar, şu anda sebzelerimizi kızartma aşamasına geçtik. Ve bunları teker teker hepsini ne yapıyoruz? Ayrı ayrı kızartıyoruz. Kızardıktan sonra işlemimiz devam edecek. Evet arkadaşlar, şu anda sebzelerimizi hepsini şu şekilde kızarttık. Bir tane küvete aldık. Bunların içerisine ne yapacağız? Ee, şimdi kimyon, beyaz karabiber, e, tuz, kekik, bir de pul biberi. Bunları hepsini ne yapacağız? Bunun içerisine atıyoruz. Ve ne yapıyoruz? Daha önce haşlamış olduğumuz <clears throat> ve tiftiklemiş olduğumuz tavukları da bunun içerisine atacağız. Daha sonra da ne kadar tavuk olduğunu ben sizlere söyleyeceğim. Bu şekilde. Bunun içerisine de az bir şey de kaşar atıyoruz arkadaşlar. Bakın şu kaşardan da az bir şey attık mı o geri kaşarı da beşamel sosunla beraber dökeceğiz. Şunları şöyle <clears throat> ne yapıyoruz? Harmanlıyoruz güzel bir şekilde. Niye? Ne var içerisinde? Beyaz karabiber, kimyon. Yani e, elinizde ne malzemeler varsa onları kullanmanız yeterlidir. Bunları bu şekilde harmanladık. O baharatlarla tuzları ne yaptık? Karıştırdıktan sonra şimdi ne yapacağız? Sosunu, yani beşamel sosunu yapmaya gideceğiz. Buyurun beşamel sosunu yapmaya gidelim.
Evet arkadaşlar, beşamel sos için ne yaptık? Tenceremizi kattık. Şöyle yarım e, çay bardağına yakın şöyle ayçiçek yağı katıyoruz. İçerisine altmış grama yakın bir tereyağı. Şimdi bunu bu şekilde eritiyoruz. Yani bu beşamel sos e, ayarını iyi yakalamanız lazım. E, eğer ayarını iyi yakalayamazsanız e, bunun önemli noktasından bir tanesi beşamel sostur arkadaşlar. Bu beşamel sos çok önemli. Aslında ayrıyeten beşamel sos nasıl yapılır bir video çekeceğim bir ara. Yani burada da aslında öğrenebilirsiniz. Tam gerçeği yapılıyor şu anda. Ne yaptık? Ayçiçek yağıyla e, tereyağını kızarttık. İçerisine ne katıyoruz? Şöyle yüz elli gram un katıyoruz arkadaşlar. Bu unumuzu ne yapıyoruz? Böyle güzel bir şekilde kavuruyoruz. Bu kavurma esnasında ne yapacağız? Eğer muskatınız varsa muskat katın az bir şey rendeye. Şöyle bir çay kaşığı da ne yapıyoruz? Karabiber, beyaz karabiber kattık arkadaşlar. Şimdi böyle hafiften rengi döndü mü, kokusu geçti mi içerisine ne katıyoruz? Süt katıyoruz. Bir litre süt. Şimdi bunun içerisine daha önceden kaynatmış da kaynatmış olduğumuz ne vardı? Tavuk suyu vardı. Az bir şey de tavuk suyundan katıyoruz. Bu kepçe vardı ya, tas.
Çok az bir şey de ne yapıyoruz arkadaşlar? Şu tavuk suyumuzdan ilave ediyoruz. Şimdi bunu daima karıştıracağız. Ee, dibi yanmasın diye. Böyle koyu bir kıvam aldığı zaman ne yapacağız? Kapatacağız. Arkadaşlar şu anda beşamel sosumuz hazırlandı. Ee, şu kıvama geldi. Bakın gördüğünüz gibi şimdi bunun altını kapattık. Ne yapıyoruz? Şimdi akışkanlığını size göstereceğim. Şu şekilde bakın. Yani şu kıvam iyidir aslında. Bakın kepçenin üzerinde kalabiliyor. Görüyor musunuz? Yani bu kıvama gelirse güzeldir. Bunun içerisine ne yapıyoruz? Şöyle bir fiske tuz. Biz tuzu atacağız şimdi. Biraz da kaşar attım içerisine. Neden? Çok güzel bir akışkanlık oluşsun diye. Şöyle isteğinize göre tadına bakaraktan az bir şey tuz atın. Ee, beşamel sosumuz şu anda hazır. Çok da güzel bir görüntüsü oldu. Eğer karıştırmasanız arkadaşlar dibi yanar. Çünkü beşamel sos çok çabuk yanıyor dibi. Ee, buyurun diğer aşamaya geçelim. Evet arkadaşlar, beşamel sosumuz hazır. Ne yapacağız? Şu beşamel sostan az bir şey şu karıştırdığımız e, sebzelerin içerisine döküyoruz. E, şimdi yarısını bunun içine, yarısını da diğer işlemleri yaparken gene göstereceğim. Aşama aşama hep beraber bu işlemi başaracağız inşallah. Şimdi bunu şu şekilde beşamel sosu ne yapıyoruz? Bu sebzelere yediriyoruz. Bakın. Neden bu beşamel sosu buraya döküyoruz? Çünkü az bir şey de bunun içerisinde lezzetli oluşsun diye. Şimdi bu beşamel sosu da şu şekilde buna yedirdik. Ne yapıyoruz? Öbür işleme geçiyoruz şu anda. Tepsiye dizeceğiz. Buyurun tepsiye geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda beşamel sosumuzu yaptık. Harcın içerisine kattık. Ne yapacağız? Şu anda fırın tepsisine yerleştirmek için ne yapacağız? Ee, şu şekilde biz kepçe yardımıyla alıyoruz. Sizler e, özgürsünüz. İsterseniz kahve fincanıyla, isterseniz e, çorba kasesiyle, yani porsiyonlarınızı nasıl şey yapıyorsanız o şekilde ayarlayabilirsiniz. İsterseniz elinizle şu şekilde alıp buraya katabilirsiniz. E, ya bu isteğe bağlı. Yani anlatmak istediğim o. Bu şekilde e, böyle biz porsiyonlarımızı bu şekilde ayarlıyoruz. Şöyle bu şekilde kaç porsiyon çıkacaksa tepsiye bu şekilde ne yapacağız? Ee, dolduracağız.
Evet, bir tane daha yapalım. Ne yapacağız? İstiyorsanız elinizle de yani yapabilirsiniz. Kaç kişi gelecekse yapacağınız porsiyonlara göre. Şöyle. Evet. Arkadaşlar şu anda e, porsiyonlarımız bitti. Ne yapacağız? Şu anda beşamel sosumuzu şöyle çırpma teliyle bir karıştırıyoruz. Ne yapıyoruz? Şu şekilde. Bunu bu tarafa alalım. Bu da bu şekilde. Ne yapacağız? Bir kepçe yardımıyla geride kalan beşamel sosumuzu şu şekilde bu top yaptığımız sebze ve tavukların üzerine şöyle ne yapacağız? Dökeceğiz azar azar. Buna da biraz. Yani e, iş esnasında sizlere çekim yapmaktayız. E, gerçekten zorlu bir süreç içerisinde yaşıyoruz. Vallahi e, insanlarımız o kadar çok güzel fedakarlıklar yapıyor ki bizlerin size tarif vermesi e, bu fedakarlıkların yanında hiçbir şey kalıyor. Çünkü sizler güzel, ülkemin güzel insanlarısınız. Her şeye layıksınız. Umarım yaptığınız zaman da beğeneceksiniz. Tabii bu günlük hayatta yenilecek olan bir yemek değil de güzel bir misafiriniz geldiği zaman, değer verdiğiniz bir arkadaşınız geldiği zaman evinizde yaparsanız beğeni alacaksınız. Ee, bu şekilde döktük. Bunun üzerine bitti mi? Bitmedi. Daha önce rendelemiş olduğumuz kaşarları ne yapacağız? Bunların üzerine az bir şey katacağız kaşar. Şu şekilde. Ee, bizlerin sizlerin desteklerinize gerçekten ihtiyaçlarımız var arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ee, beğenip paylaşırsanız arkadaşlarınızla, dostlarınızla destek vermişsiniz. Bizlere olursunuz. Şimdi biz burada hem çalışıyoruz hem de sizlere çekim yapıyoruz tabi. Bazen ses geliyor, bazen gürültü oluyor. O yüzden de profesyonel bir şekilde yapamasak da elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Bu şekilde ne yaptık? Kaşarlarımızı da hepsini kattık porsiyonların üzerine. Şimdi ne yapacağız? Bu aşama bitti. Bunu ne yapacağız? Fırına vereceğiz. Fırında bunun üzeri nar gibi kızardığı zaman çıkaracağız. Haydi buyurun fırına sürmeye. Arkadaşlar şu anda yemeğimiz fırından çıktı. Ee, biz kaç porsiyon yapmıştık? üç, altı, dokuz, on iki kişiye, yani on ile on iki kişilik arasında ee, yemeğimiz güzel kızardı gördüğünüz gibi, çok güzel. Ee, kameraman arkada biraz daha yaklaştırırsa Şu anda tepsi hali bu şekilde. Şimdi servis aşamasına geçeceğiz. Bir tabağımızı hazırladık. Şimdi ben buradan bir tane alacağım. Sunum için nasıl oluyorsa şimdi bir ıspatula yardımıyla bakın görürsünüz akışkan bir halde şöyle hafiften incitmeden onu ne yapıyoruz? Güzel bir şekilde bir de yanına şöyle iki dal da nane katarsak güzel olur. Bu şekilde arkadaşlar. İsterseniz daha önceden hazırlamış olduğumuz domates sos var. Ondan da az bir şey kenarına dökebilirsiniz. Bu isteğe bağlı. İsterseniz dökebilirsiniz. İsterseniz bu şekilde de sunum yapabilirsiniz. Çok güzeldir. Ee, ben az bir şey de sos dökmüş halini size göstereyim. Ee, bir saniye. Şöyle. Umarım beğenirsiniz. Ee, afiyet olsun şimdiden. Ee, bizi takip etmeye devam edin. Ee, beğenip de abone olursanız sevinirim. Bir dahaki yemekte, tarifte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.